Uzayda hayat nerede? Yalnız mıyız yoksa henüz bulamadık mı? Dünya dışında kesin kanıtlanmış bir yaşam yok ama evrenin büyüklüğü yalnız olmadığımızı düşündürüyor. Gökbilimciler yaşanabilir bölgelerdeki öte gezegenleri araştırıyor. Suyun sıvı halde olabileceği Goldilocks bölgesi. Bugüne kadar 5000'den fazla öte gezegen keşfedildi. Yüzlercesi yaşama elverişli olabilir. En umut verici yerlerden biri Mars. Geçmişte yüzeyinde sıvı su bulunmuş olabilir. Jüpiter'in uydusu Europa ve Satürn'ün uydusu Enceladus. Yeraltı okyanuslarıyla mikrobiyal yaşam için aday. Venüs'ün atmosferinde fosfin gazı bulundu. Bu gaz bazı canlılar tarafından üretilebilir ama hala tartışmalı. Samanyolu'nda yaklaşık 100 milyar gezegen var. Sadece birinde bile yaşam varsa evren sessiz değil. Fermi paradoksu soruyor: Bu kadar olasılık varsa neden henüz kimseyi görmedik? SETI ve diğer projeler uzaydan gelen sinyalleri dinliyor ama henüz anlamlı bir mesaj alınmadı. Sonuç, hayat varsa bile henüz bulamadık. Belki mikroskobik, belki bizden çok daha gelişmiş.